Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizlere bugün pratik bir lezzetle geldim. Evde birazcık fasulyeniz varsa hemen kalkıp fasulye diplesi yapabilirsiniz. Malzemelerimizi hazırladık. Birazcık sıvı yağımız, tereyağımız var, soğanımız, kapya biberimiz, bir su bardağı pirincimiz, burada da üç tane domatesimiz ve tuzumuz var. Hemen annem yağımızın içine soğanımızı, kırmızı biberimizi ilave ediyor ve hemen yapmaya başlıyoruz. Soğanımız, biberimiz kavrulmaya başladı. Anne fasulyemizi verir misin? Göstereyim burada. Fasulyelerimizi arkadaşlar bu şekilde küçük küçük doğradık.
Anneciğim.
Böyle minnak minnak. Burada kalsın. Şimdi domatesimizi, tuzumuzu ilave edeceğiz. En son pirincini ilave edeceğiz arkadaşlar. Çünkü pirinç hemen pişen bir bakliyat olduğu için.
Fasulyelerini de koyalım anneciğim. Hepsi birden pişsin aynen.
Hepsi mi olsun? Hemen ilave ediyoruz. Birazcık fasulyeniz varsa yapabileceğiniz harika bir lezzet, hem de pratik. Rengi güzel oldu. Yeşil, kırmızı. Suyumuzu da kaynattık arkadaşlar. Birazcık üzerine sıcak su ilave edeceğiz ve fasulyelerimizin pişmesini sağlayacağız. Alacağımıza on on beş dakika kala pirinçlerimizi ilave edeceğiz. Piştikten sonra fasulye diplemiz hazır olmuş olacak.
Birazcık kavrulsun anne.
Güzelce kavrulsun. Suyunu ilave ederken sizlere göstereyim. Güzelce kavurduk. Şimdi sıra geldi suyunu ilave etmeye. Göz kararı su ilave ediyoruz. Fasulyemizin pişme durumuna bağlı.
Bir defa da koyalım anneciğim. Bir daha sürekli sürekli olduğu zaman yemeğin tadı da kalmıyor.
Aynen öyle oluyor anne.
Şimdi bununla güzel bir pişsin bu. Sonra pirincimizi yıkayıp ortasına ekleriz içine.
Güzelce kaynasın, sizlere gösterelim. Fasulyemiz güzelce pişti arkadaşlar. Şimdi pirincimizi yıkadık, ilave edeceğiz. Biraz da bu şekilde pişecek. Daha sonra
Sen gene ağzın mı yaktın anne?
evet anne fasulyeye baktım. <laughs> Evet, şimdi bu şekilde koyduk koyduk hani tuzu var.
Biz buna tuz koyduk mu kuzum?
Karıştırın.
İyi mi tuzu?
Hı hı, çok güzel olmuş. Bu şekilde güzelce pişsin, sizlere gösterelim.
Yemeğimizi görüyorsunuz. Suyunu çekmek üzere. Çok da güzel oldu.
Evet anneciğim.
Fasulyelerimiz hiç, hiç rengini atmadan ne yemyeşil duruyor sanki. Ben böyle görüyorum yoksa kameradan. Çok tatlı oldu.
Evet anneciğim, güzel durdu.
Şöyle sizlere göstereyim. Hem göze hitap ediyor hem de mideye hitap ediyor. Şimdi annem servis kasemize alsın. Daha sonra sizlere göstereyim. Yemeğimiz hazır. Fasulye diplemesini yaptık. Kaç gündür annem sürekli dipleme yapalım, dipleme yapalım. Yedi bitirdi beni. Sonunda yaptı. O da kurtuldu. Ben de kurtuldum. Yesin rahatlasın. Öyle bir inat ki kafasını koydu yapacak. Gerçi ben de öyleyim de.
Kime diyorum?
Aynen. Ben de hemen kafama aklıma geleni yaptım yaptım o an. Yoksa daha
Ama anneciğim çok güzel olmadı mı? Bakar mısın?
çok güzel oldu anne. Eline emeğine sağlık.
Evet.
Dediğim gibi arkadaşlar elinizde birazcık fasulyeniz, biraz bir de soğanınız varsa bir de pirinç yapabileceğiniz harika bir lezzet. Çok pratik oluyor. Sizler de gördünüz zaten. Bütün püf noktalarıyla birlikte kanalımızda paylaştım. Videomu çektim. Tarifinin altını zaten her zamanki gibi yazıyorum. Hiç merak etmeyin. Annem şimdi bu güzelliğimizi birazcık süslesin. Son halini sizlere göstereyim. Süslendik, püslendik. <laughs> Son halimizde karşınıza geldik. Arkadaşlar bu şekilde annem sunumunu yaptı. Sofrada bu şekilde koyacağım. Çok güzel oldu. Annem önce göze sonra da mide hitap etsin istiyor. Bu şekilde her yemeklerimizi itinayla süslüyor, püslüyor. <laughs> Gelini kızlar gibi yapıyor. <laughs> Değil mi anne?
Evet.
Çok güzel oldu. Deneyecek olanlara, yapacak olanlara kolay gelsin. Başka tariflerde, başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Fasulye diplemimizle baş başa kalın arkadaşlar.